Hmm, oo, bu sirkte.
O ip, yürüyebilecek misin o ipten bakalım?
Aa, bilmiyorum ki. Balonla uçarak gidelim. <laughs> Aa, yok olmadı ya. En iyisi şunu şuraya koyayım.
Hmm, peki buradan nasıl geçeceksin?
Evet. Buradan bir salıncakla, sirk salıncağıyla geçebilirim ki. Hop, ay ya, tutunamadım.
Düştü. <laughs>
Şimdi bir tarantula ağıyla. <laughs> Oo, çok korkunç. Bu ne ya? Uy, ben buradan geçemem ya. Şimdi şu yayla zıplayayım. Ay, ha. <laughs> İşte. Oo, bir yan ateş var şurada. Olamaz.
Hoş geldiniz bayanlar ve baylar.
<laughs>
Bir gönüllü. O hanımefendi, siz mi gönüllüsünüz?
Evet benim. Evet.
Biraz sakin misiniz? Şimdi size bir sihirbazlık numarası yapacağım. İyi izleyin.
Aa, bu da ne?
Hokus pokus. Ana hayvana dönüştü bu.
Aa, hayvan oldum.
Pardon pardon, yanlış anlamayın. Yani şimdi düzelteceğim. Düzelttim. Şimdi ikinci sırada.
Şimdi ne yapacaksın?
Şapkama bakın şimdi. Hokus pokus.
Aa, kayboldu.
Geri geldim gördüğünüz gibi.
Vay, güzel sihirbazlık gösterisi. Bravo.
Teşekkürler.
Bravo, bravo.
Hokus pokus.
Oo, ne yaptın bana? Çıkar beni buradan. Ben buradan çıkacağım.
Korkmayın korkmayın. Şimdi size şöyle bir sopayla dınk dınk kafanıza.
Ne? Aa, aa, bu ne biçim?
<laughs> Pardon pardon, bıçakla yapacaktım ben, korkmayın korkmayın korkmayın.
Tamam. Ay ne oluyor? İmdat. <laughs>
İşte bu kadar, abrakadabra hokus pokus.
Güzel bir gösteri.
Şimdi sizi bir banka A T M'sine dönüştüreceğim. Hokus pokus.
Nasıl yani? Olamaz. <laughs> Olamaz.
Beğenmediyseniz kelebek kanadı. Hokus pokus.
Bakalım. Ne?
<laughs>
Kelebek gibi. Aa, bir kelebek. <gasps> Çok ilginç. Harika. <laughs> İşte şimdi. Ay.
Seni gidi seni. Benden kurtulabileceğini mi sandın ha?
Ne sen mi? Ben seni bir kertenkele mi? Aa, bir şeye dönüştüreyim de gör.
Bırak, bırak, bırak.
<laughs> Şuna bakın. Şimdi bir tane fırçanın içine gir bakalım. Al sana, al al.
Ay ay ay. Bırak beni, bırak beni. Aa.
Nasılmış? <laughs> İşte böyle. Bir olmazsa bir olur. Ay ay imdat. Havlayan köpek. Al bakalım sana bir sosisli ekmek. Ye bunu. Ay ne oldu? Ay yanlışlıkla ona dönüştürdüm. Al sana sosis. Al. Ay. Olamaz. Ben bu sihirbazlık işlerini pek sevmiyorum. Ay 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 bir zombi, ne yapacağım? Al bakalım sana yemen için bir şey veriyorum. Kan. <laughs> İç bunu.
Aa, çok teşekkürler.
Aa.
Sayenizde insan oldum. Oley be, oley, insana dönüştüm.
O ne ya? İnsana dönüşmüş.
Gel buraya, kaçma.
Aa, bir vampir. Al bakalım bir sarımsak.
Hayır, sarımsak olmaz. Gel buraya dedim.
İmdat. Ay, kurtar beni. Aa, ne biçim uçuyorsun ya?
Uçarım kaçarım.
Çok korkunç. Al bakalım.
Ha, bu ketçap.
<laughs> Uy, kaç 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 kaç.
Beni kandıramazsın. Gel buraya.
Aa, yine mi sen?
<laughs>
Sen görürsün. Şu süpürgenin senin icabına bakacağım.
Hayır, olamaz, olamaz.
<laughs> İşte böyle. <laughs> Ay bu ne? Bir sandık konuşuyor.
Ha, anahtarla seni açmam gerekiyor ben. Ay ay olmadı. Ne yapacağım? Hmm, şu cüzdanı alayım.
Pa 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 pa.
O ne? Bir değnek. Sihirli değnek. <laughs> Teşekkürler sandık. Ne yapacağım ya? Olamaz. Şöyle bir hortum çıkarırsam. Huu! Bu çok kötü oldu. Bir yangın. Çakmak. <laughs> Ne ya? Aa, ağaç gitti. Güle güle. Oo. Oo, bu Medusa. Gözlerine bakmamalıyım. Bir ayna. Al bakalım şu aynayı. Aklıma geldi. Al al. Kendine yansıyacak. Olamaz. Bir kask takayım en iyisi ve senden böylece korunacağım. <laughs> İşte sana kask taktım. Aa, sinirli. Oo, büyük bir göl. Ne yapacağım ya? Ben buradan geçemem ki. Aa, en iyisi bir yaprak. Nilüfer yaprağı. Onun üstüne binerim ve giderim. <laughs> Hadi atlayalım. Aa, olmadı. Bunu donduracağım. İşte <laughs> donmuş bir gölün üzerinde yürümek çok kolaydır. Gidiyorum. <laughs> Aa, şimdi de çok soğuk oldu ya. <laughs> Ne yapsam? Ne yapsam en iyisi bir ateş yakayım şurada. Evet. <laughs> İyi fikir. Aa, ne oluyor? Olamaz, eridi. <laughs> Bir montum olsa bir mont yapmalıyım. Hey, sıcak tutan bir montum var. Oley. Şimdi çok ısındım. Oh, bu ne? Bir ahtapot. Çekil oradan. Ateş edeceğim ve bu sesten korkacaksın. Hadi ateş. Git buradan git. Ah, olamaz. <laughs> Şimdi seni keseceğim. Bir kılıç gerekiyor bana. Gel bakalım. Al sana al al. <laughs> Yolumdan çekil. Olamaz. <laughs> Hava kararmış. Bu ne? Kapıyı açmam gerekiyor. Aa, şu anahtarımı denesem. Evet. Ha? Ay, tuzak. Ya da şunu deneyeyim. Evet, bir çuval. Bu ne? Fasulye mi bu? Aa, işte.
Açıl susam açıl.
Evet, dilek tuttum ve geçtim. Bu ne? Bir yarasa. <gasps> Seni yarasa seni. Ay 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 ay, çok korkarım. Al bakalım. Ay ay ay, saldırıyor. En iyisi bir ışıkla geçeyim şuradan. Ha, işte o da gitti. <laughs> Dikkati dağıldı. Aa, ejderha. Olamaz. Bu kalkanla kendimi koruyacağım. İşte bana bir kalkan lazım. Ay, yandım. Şu maskeyi ağzına takayım ve şimdi ateş edemezsin. <laughs> Böyle uslu ol, tamam mı? Aa, olamaz. İmdat, bir kurt. Yardım edin. Aa, kimse yok. Al sana ateş. Al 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 al. Geri çekil. Git.
<laughs> İşte böyle. Ya çok korktum. Aa, la la la. La la lupli. O ne ya? Karşıya nasıl geçeceğim? Ha, acaba bir ip mi kullansam? Ya da bir tahta mı? Buldum. Şu tahtanın üzerinden. <laughs> Kırıldı. O zaman ipi denemeliyim. Yavaş yürümeliyim ipin üzerinden ve... Oh, oh, geçtim. Ay, oo, timsah uyuyor. Şimdi bir oltayla e, karnım acıktı, balık tutacağım. Al, al işte, işte. Uyuyor neyse ki. Aa, ne oluyor ya? Burası çok karanlık. Aa, şimdi bir şu çakma ateş yakarsam belki bir şeyler görebilirim. Ha? Bakayım. Kibritim neredeydi? İşte bu. Aa! <laughs> Ee, en iyisi bir ışıklı baret takayım. Bu daha iyi bir fikir oldu. Evet. Böylece madenci gibi giderim. O ne? Deprem, sarsıntı. Ne oluyor? Ne oluyor ya? Oo, işte bu. Aa, hayır. Burayı onarmalıyım. Evet. Ah, ah, işte bu. Şimdi yıkılmayacak. Aa, la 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 la. Çıkışı gösteriyor. Ama nasıl gideceğim ki? Önümdeki kayalar nasıl gidecek? Bir tane patlayıcıya ihtiyacım var. Şimdi onu buraya döşersem ve bom! Aha! Kötü fikirdi. Şimdi vagona bunları koyacağım ve aha! Gittiler bile. Yolum açıldı. Şimdi oh, ne kadar sıcak.
Yaba daba da, yaba daba daba da, yaba daba daba da.
Aa! Ne oluyor ya? Tamam al sana bakayım al.
Aa.
<laughs> İyi oldu. Korkunç adam seni. Baksana ne kadar sinirli. Aa, olamaz. Siz burada kamp mı yapıyorsunuz? Ay, ay, alın bakalım alın. Dans edin biraz. Alın. La la la. Ha, dans parti, dans parti, dans parti, dans parti. Onlar dans ederken kaçtım. <laughs> Oh, ne?
Budu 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 budu.
Yine mi sen ya? Ne oldu? Al bakalım şu, şu oyuncağı ister misin?
Bada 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 bada
Al. Mik mik. Ay, yiyecek bir şey mi istiyorsun? Aa, tamam. Sana yiyecek bir şey vereceğim. Al bakalım.
bada bada baba.
<laughs> Güle güle. Oo. Olamaz. Wanted, aranıyorum. Ne? Kim beni arıyor?
Ha, şu sarı kız kafalı kızın başına ödül koydular, onu bulmam lazım.
Olamaz, gizlenmeliyim.
Ha, bu ne? Yürüyen bir varil.
<laughs> Kimse beni böyle tanımaz. Ay dur, ateş etme.
Hey sen, aranan sarı kafalı kız değil misin sen?
Hayır değilim, ateş etme. Al sana bir tane.
Aa!
<laughs> İşte bu güzel bir fikir. <laughs> Olamaz ya. Buradan gitmeliyim. Ah haydut.
Dur bakalım. Ben bu kasabanın şerifiyim. Sen nereye kaçıyorsun he?
Ne? Şerif misin? Aa, lütfen bana izin ver geçeyim. Al şu hazineyi bakalım.
Ha, tamam o zaman. Ha, anam tuzakmış.
<laughs> Evet. Oh be. Neyse ki günün sonunda kurtuldum. Ha. Aa, nereye gidiyorsun bakayım sen? Ha? Nerede kaldın? Ay şey e, tamam. E, şu kıyafetimi giyeyim, ben baloya gideceğim yani, geç kalmayalım. Aa, seni pis kül kedisi. <laughs> Ya ne yapıyorsun ya? Baloya gitmek istiyorum ben. Lütfen beni rahat bırak üvey anne. Ha, böyle pis bir kız olacaksın. <laughs> İşte böyle. Git şuraları temizle kül kedisi. <laughs> Of ya. Buraları ne yapacağım? Şunları temizlemedin mi hala bakayım sen? Temizle çabuk pis kız. Temizle. Aa, tamam tamam temizliyorum. Of, karnım da acıktı benim. <laughs> Hmm, al bakayım, şu da dökülmüş, temizle şunu. Olamaz, daha yeni temizledim buraları. Oo, kayıp düşmemi mi istiyorsun? Temizle çabuk dedim sana. <laughs> Tamam, kurutacağım. <laughs> Aa, olamaz kurt. Ay, bu kötü fikirdi, ne yapmalıyım? Aa, çabuk ol bakayım, çabuk. Aa, tamam. En iyisi böyle. Yani çok yoruldum. Daha sonra temizleyeyim. Oh, ne yapacağım ya? Ay. Şimdi buradan gitmek istiyorum ben. Gitmek. Bir bal kabağı. İşte beni buradan gitmek için bana yardımcı olabilir. <laughs> İşte çok mutluyum. Oo, camdan ayakkabılar ve güzel bir elbise alırsam baloya gidebilirim. Ama nasıl alacağım? Kırayım en iyisi burayı. <laughs> Kıracağım. Ay, ay, şey, ay, yok yok hayır.
Hop dur bakalım. Hırsızlık mı yapıyorsun sen ha? He?
Aa, lütfen.
Hapse, hapse öldürürüm.
O zaman sihirli değneği kullanarak kendimi çok güzel bir prensese dönüştürebilirim. <laughs> Yavrum, baloya gitmek için hazırsın. Uhu, teşekkür ederim, çok güzel oldum. Saat on ikiyi vurmadan dön. Aa, döneceğim de buradan nasıl gideceğim ki ya? Ay, hey, alo, ha, telefon nerede? Ha, alo, alo, lütfen bana bir araç yollar mısınız? Ay, evet, işte aracım geldi. Gidebiliriz. <laughs> Baloya gitmek için sabırsızlanıyorum. Hayatımın prensi beni bekliyor olabilir. Ha, ha, ha.
Dans edelim.
Dans edelim. Aa, şuna bakın, camdan ayakkabılar.
Oo, Lady'm merhaba.
Aa, merhaba.
Bir, birazcık vişne suyu içelim mi?
<laughs> Evet.
Aa, aa, dokundu galiba. Size daha demin vişne suyu mu dokundu?
Aa. Evet, ama bir şeyler yememiştim çünkü karnım çok aç da.
Aa, o ne? Siz mi yaptınız? Ne kadar lezzetli.
Evet, tadına bakmak ister misiniz?
Am, kap, kap, kap.
Ay.
Lady'm bu dansı bana lütfeder misiniz?
<laughs> Aa, şey, e, tabii.
Dans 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 dans.
<laughs> Dans dans.
Dans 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 dans.
Aa, Prens Kül Kedisi, ay bu ne be? Al bakalım, kay şöyle, kayın da düşün. <laughs>
Aa, Lady'm düştünüz.
Ay.
<laughs>
O zaman <laughs> alın bakayım. Aa, siz tamam, merak etmeyin. Şimdi iyi dans ediyoruz.
Oo, silahla şunun elindeki muza vurdular.
Ay evet, kim vurdu acaba?
<laughs>
<laughs> Kötü birisine benziyor. Ay yavrum, gitmelisin çabuk. Aa, evet prensim.
Oo.
Ay, aa, olamaz. Ee, gitmeliyim ben prensim. Alo, bana aracımı gönderebilir misiniz?
Nereye gidiyorsun kız?
Gitmem lazım.
Lan kaçma.
Gidiyorum. Aa, olamaz.
Ara. Lan şunun ayakkabısını alın lan. Bu ayakkabı kim olursa bu kızla evleneceğim ben ha.
Aa, yoruldum. Hı? Sen neredeydin bakayım? <laughs> Seni pis seni. Oo, senin ağzını kapatmamız gerekiyor. Al bakalım. O zaman al da şunu dinleyeyim ben en iyisi. Ha, seni duymayacağım. La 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 la. <laughs> Aa, bu beni çok yordu. Hmm, ne yapıyorsun bakayım? <laughs> Şurayı temizle hadi bakalım. Çabuk, hızlı ol.
Aa, aa, o zaman geriye zamanı aldım ve...
Oo, sizi buldum.
Aa, evet.
Ayakkabınızı taktınız. Siz olsunuz demek he?
Aa, nasıl olur? Olamaz demek o sendin ha. Al bakayım sana.
Ha, bize mi dediniz? Nöbetçiler gelin.
Ay.
Aşkımla beni durdurmasın şunlar. Atın bunları kapı dışarı.
Prensim çok harikasınız. Aa, işte hayatımın aşkı. Aa, ben suçsuzum, suçsuz. <laughs> Onlar çok kötüler. Benim üvey kardeşlerim. Ay, bu ne? Olamaz. <laughs> Evet arkadaşlar, oyunumuz bu kadardı. Umarım oyunumuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu oyunu oynamak istiyorsanız videonun açıklamalar kısmından oyuna ulaşabilirsiniz. Ayrıca birbirinden güzel Minecraft videoları izlemek istiyorsanız Serkan abi kanalımıza bakabilirsiniz. Hoşçakalın.